Şapkayı çıkar, şapkayı çıkar, şapkayı, şapkayı.
Evet, National Geographic belgeseli başlıyor.
Yeni bir insan
Dağda yaşayan ayılar <laughs> insan çiftleşmesiyle birlikte.
Yeni bir insan türü mü var? Evet, hareket.
Erdem yapsana. <laughs>
Oğlum şey süperdi.
Ne yaptın lan?
Lan şey süperdi hani. Video çekiyorduk ki kamera için zenci böyle geliyordu. Eee dostum falan.
O en bombası porno film öncesi çekim.
Abi şu ateşi versene.
Abi adama bak nasıl tellendiriyor ya.
Oo, iyi koymuşuz lan şeyi.
Oğlum ne oldu lan bu adama böyle? <laughs>
İyi koymuşuz lan şeyi. Kamil sen de mi içiyorsun?
Otaya bak sanki esrar çekiyor abi.
Kamil sen de mi içiyorsun?
<laughs> Yok ben içmiyorum ya.
E niye koymuşlar?
Beyler ben bunu çek bunu. Serkan içmiyor ne de olsa kaldırın abi.
Abi meyve suyu mu bu?
Abi koymuşum ben ne?
Gel ya ne olacak?
Ya video çekimi yapıyorum. Neyi çeki ya?
Lan benimkine kıl var amına koyayım.
Zaten çekiyorum oğlum.
<laughs> Bir şey olmaz.
Hadi.
Hadi beyler hadi sağlığınıza.
Haydi. Ya Allah.
Lan amına koyayım bunları çekiyor. Bizi de çeksene.
De, tamam çekiyorum. Video kaydı zaten.
Hayır geriye git. Yani gözükelim aynı anda.
Biraz uzaktan çek be.
Kadeleri kaldırırken gözükelim.
Dikkat et şu küreye basma amına koyayım.
Adam bunları çekiyor ya. Hayvana bak.
Biraz kaldırın ya. Hadi beyler.
Kaldır.
Sağlığınıza.
Hadi.
Şerefe.
Dur lan bende şapka da var.
Hadi yapalım gel.
Çok koymuşum abi ya.
Çok koymuş. <laughs> Fena. Fena.
Abo lan bu ne?
Ya ICD'yi istemiyorsunuz amına koyayım.
Ya oğlum yarısı şey lan. Vodka mı?
Yarısı vodka. Çarpmasın oğlum denize giremeyiz senin. Kamil sen ayıksın dikkat et ha.
Kafayla girme ölürsün zaten.
Ha?
Kafayla girme ölürsün amına koyayım zaten.
Suya girer kafamızı sokar çıkarız. Masraf.
Lan ata şekilden şekile giriyorsun var ya.
Ha?
Ata şekilden şekile giriyor abi.
Yoldan çekersin seni.
Ata şey ya böyle.
Oğlum biraz biraz sonra çekeceğiz. Biraz sonra çekeceğiz.
Dur abi. Öyle abi.
<laughs>